Yani bunlar da yine Osmanlı dönemine ait tabaklar bile var içinde. Çok değerli hepsi.
Sen de geç.
Gel.
Kızım geç.
Şu Sabri'nin anneannesinin tahminen 150 yıllık falandır.
Konuşun.
Eşimin anneannesinin gelinliği kına gecesinde giymiş olduğu bir kıyafet.
Konuşabilirsiniz.
Anneannenin sabahlığı çok eskiden, en az bir 100 yıllık diyelim yine bunda.
Kaç yıl?
Yine şu
Atabilirsiniz.
bu da yine eski çarşaftı. Ben bunu elbise olarak tasarladım. Üstü de cam, sadece böyle camlık perdeler olurdu. Perdelerden olma.
Atabilirsiniz, evet.
Bu da yine halamın elmasiye diye geçiyor. Çok eski bir hem şalvarı ve üç etek olarak yapılmış. Kenarları telkari işlenmiş. Bir tel kırma işleme, sandıktan çıkma. Bu anneannemden gelme üç etek geçiyor. Çok önceden geceleri sürahi olarak su doldurulur, konurmuş içine.
Eskilerin adetleri ne kadar...
Sabri'nin annesi, eşimin annesi nakış işlermiş.
Elini bir çek.
Onun nakış makaraları o atmamış, ben de kıyıp atamadım.
Eski, evet.
Yani çok eski olmasa da.
Dururlar.
Terk seferler.
Ben İlkay'ın yanına alacağım dedim. Ama işleri atamadım.
Hani sizin bir çekim yapmaya geldiğinizde esas vardı o zaman. Yani bunlar da yine Osmanlı dönemine ait tabaklar bile var içinde. Çok değerli hepsi el boyama tabaklar. Sen gel hadi.
Ha.
İstemiyor musun sen?
Tarih.
Ha, kareye çekiyor, fotoğraf gönder.
Yani her şey antika.
Evet.
Balı bile baksana. Ben antikayı seviyorum. Yani gençliğimden beri de meraklıydım. Hiçbir şeyi atamazdım. Sonra da böyle bir oda yapmayı düşündüm. Küçücük kendi adıma bir müze diyeyim. Anılarla yaşamayı çok seviyorum. Annemin bir fincanından kahve içmek beni çok mutlu ediyor. Artı torunlarım da bir şeyleri, geçmişimizi öğrensinler istiyorum. Hani bu nedir, hemen sandıktan çıkan bir şeyi atmasınlar çöpe. Neyin ne olduğunu bilsinler istiyorum. Bu odamda 40, 50, 100 yıla kadar yıllık anılar var.
Onlarla keyif alıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir odada kahve içmek inanın beni böyle alıp eskilere götürüyor. Çok mutluluk veriyor. İnşallah daha da zenginleştirmeyi düşünüyorum. Şu an bunlar hepsi anadan, atadan, anneanneden, ninelerden kalma, onların sandıklarından çıkan ürünler. Hiçbirini kıyıp atamıyorum, kimselere veremiyorum. İnşallah daha da zenginleştiririm bunları. Ama sonra kızlarım da çok seviyor. Ne olur onlar hani bilemiyorum. Başka bir müzeye bağışlayabilirler benim adıma.
Annemin bu merakı çok uzun yıllardan beri vardı. Bizim 80'li 90'lı yıllarda çocukluğumuzda evlerin gizli odaları dediğimiz annelerimizin özel misafir odaları vardı. Annemin hem misafir odası hem de böyle bir şark odası, antika odası vardı. Bizim için de çok kıymetliydi. Bununla büyümek de çok güzel. Bugün hayaline ulaşması beni çok çok mutlu ediyor. Antikalardan çok hoşlanıyor ve burada gerçekten onun için kahve içmek, böyle onun eskilere gittiğini görmek bizim için de çok değerli. Belki biz değerini bilmeyecektik böyle şeylerin. Onun sayesinde biz de anlamış olduk. Bizim çocuklarımız da aynı şekilde anlayarak büyüyorlar. Bunun içinde olmaları olmak hepimiz adına çok mutluluk verici. Destekliyoruz annemizi.